Şirin bir ilçesi Bolu'nun. Üzümü elmasıyla meşhur bir yer. Seben ilçesi. Böyle bir çay bahçesi burası. Şurada da Seben'de bir top var burada. Yanına gidip baksam mı bilmiyorum. Orada şimdi aile oturuyor, gitmek istemiyorum. Haydi bakayım. Yukarıya doğru çıkalım arabanın yanına. Seben'den doğru. Burası böyle bir park var burada. Böyle bir caddeye doğru çıkalım. Burası da böyle bir cadde burası. Demin zaten arabayla geçtim öyle burada. Bu kadar bir yer. Bunlar restoran. Evet. Bir de Seben'in çarşısına indik. Bugün cuma namazımızı kıldık. Karşıki Minareli Camii'de. Orada merkez cami 1981'de yapılmış. Şöyle arabamıza dönelim. Şu karşıki ahşap evin içi de raflardan ballar yerlerde böyle. Kimse almamış etmemiş. Bir acayip yer burası ya. Millet gözüm doymuş. Ne yapmış? Üzüm salkımlar yollarda. <clears throat> Elmalar, meyveler yollarda. Burası da bu çarşı meydanı Seben böyle eski bir yerleşim yeri burası. Nüfus yoğunluğu da bir ihtiyarmış. Türkiye'de sıralamaya giriyor. Nüfusta. Şöyle şu karşıki lokantada da Tattoy'da da sabah ve öğlen yemeğimizi yedik. Şöyle bir sokağa dönebilirsek şöyle bir girelim bakalım. Teyzeler bize hizmet ettiler burada. Şimdi sokaktan böyle çıkalım. Evet, şöyle bir millet de böyle gölgelere girmiş böyle. Ana caddeye çıkalım şöyle bir. Buradan sonra da taş evler varmış burada. Sen bize müsaade et şöyle. Seben'de bu sağ taraftaki yerde çay bahçesi. Atatürk Parkı. Belediye işletiyormuş. Burada da bir fotoğraf verdik, çektik.
Buradan da orada çıkalım. Şimdi burada Seben Gölü ile şey varmış. Taş evler varmış. Bir gidelim oraya gezmeye bakalım şimdi. Seben'in kaya evleri burada. Kaya evlere geldik. Bunlar Bizanslar zamanından, Hititler zamanından kalma bir yermiş şurası böyle. Derenin, vadinin içinde. Burada da kaya evler de varmış yukarıda. Kiralık. Geceli kaya evlerinin 3000 liraymış. Bu karşıki ahşap evlerin geceliği 2000 liraymış. Bakalım bu kaya evlerde mi kalırız artık? Ahşap evlerde mi kalırız? Şey gibi aynı Karagöl gibi macera yaşamayalım. Orada da bir ev tuttuk 1200 liraya. Burada da 2000 liraymış. Hayırlısı bakalım. Manzara bu. Bu sıcakta o karşıki kayalara çıkılır mı onu bilemiyorum. Çıkmaya da değer mi bilemiyorum. Şu karşıki tarafa bir gidelim. Otopark varmış. Yürüyüş parkuru varmış. Seben'de bu kaya evlerine geldik ama en çok şey var burada. Ahşap ev var burada. Kayaların üstüne yapmışlar. Kaya ev dedikleri de bunlar. Şu karşıki ahşap evler 2000 lira. Bu kaya evler de 3000 lira. Böyle buraya kayaların içine açmışlar evleri. Evet, kalınabilir mi bilemiyorum. Buraya bir gün geliriz artık, o zaman ayrı bir gün gelmemiz lazım buraya. Yoksa bugün olmaz. Çok sıcak. Şu karşıki kayalara da çıkacaktım. Burada bak. Bir tane daha ev var burada, kaya ev. Kayanın içine oymuşlar. Kayanın içinde yatacaksın böyle. Allah Allah. Demek hiltiyle açmışlar buraları böyle. Bundan sonra da kaya ev diye 3000 lira, hadi bakayım. Sana ya bir de baca da yapmışlar. Kışında kalınıyor demek. Buradakiler de ahşap. Burada da var 3 tane ahşap ev. Karşımızda. Bungalov evlermiş bunlar. Seben Belediyesi'ne ait burası. Aşağıda restoranları falan burada. Böyle yukarılarda hem ahşap evler var hem kaya evler var böyle. Karşıda da mağaralar var. Sıcakta gidemeyeceğim oraya.
Sıcakta karşıya geçemeyeceğim. Kafam yandı böyle. Kaç derece oldu bilmiyorum. Belki 35 derece vardır hava sıcaklığı. Şimdi bu aşağıda yürüyüş parkuru varmış. Bakalım oradan da bir mağaraları çekelim. Buradan da orada artık ya kısmet ya nasip nereye gideriz? Hayırlısı yola çıkalım şimdilik. Neymiş? Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Genel Müdürlüğü. 1839'da. Mağaralar burası. Hava serin olması lazım oraya çıkmak için. Ama hava 36 dereceymiş baktım. Hissedilen sıcaklık bilemiyorum kaç derece. Benim de durum bu. Bu dereceyim ben de. Tam olduk turist Ömer. Gözlükler, şapka. Buraya baharda gelinmesi lazım. Burası sıcakta çekilmiyor. Karşıda da yürüyüş parkuru, yürüyüş yolu varmış. Bak. Ama oralara gitmeye sıcakta hiç takatım, dermanım yok. Evet. Gelinebilir mi? Gelinebilir burası. Yani çok zor bir yerde değil. Bolu Seben İstanbul'a yakın. Böyle güzel bir yer. Bakir. Kimse doğru dürüstse gelmiyor. Buraya baksana, kimse yok. Herkes gitmiş. Antalya, Muğla. Buralarda kimse gelmiyor. Halbuki İstanbul'a da yakın. Ankara'da yakın bir yer. Böyle yürüyüş parkuru yapmışlar burada. Burada böğürtlenler olmuş. Birkaç tane ağzıma atayım. O mağaralara falan hep çıkılıyor. Merdivenle ama ben aşağıdan bakmam <laughs> yetiniyorum. Onun için çıkmayacağım oraya. Şurada böğürtlenler olmuş. Böğürtlenlerin olgunları bile şeyle olmuş böyle. Sıcakta onlar bile artık yamulmuş hepsi. Gördüğünüz gibi. Böğürtleni de atayım ağzıma. Peki benim kamera da ısındı zaten sıcakta da o derece. Gene de çekiyor. Bu kadar şimdilik. Bir dahaki geniş geniş geliriz artık. Şuraya baksana, 1, 2, 3, 4, 5 kat gibi açmışlar. İnternetten araştırmak lazım burayı.
Seben'den Mudurnu'ya gidiyoruz böyle. Bu Seben'le arkamızda bu Kel Dağlar. Görüldüğü gibi böyle yükseklikten dolayı herhalde, rakımdan dolayı. Hemen dönüyoruz. Bu yan tarafta hemen Karadeniz iklimine geçiyor. Yemyeşil orman oluyor birden. Bu tarafta Mudurnu tarafı böyle. Böyle güneşe doğru çevirdik. Araba da burada. Arkamızda böyle yeşillik. Karşı tarafta böyle hiç ağaç, yeşillik namına bir şey yok. Yaratıcı böyle yaratmış. Çok şahane, çok güzel bir yerler buralar. Bir taraf Karadeniz iklimi, bir taraf İç Anadolu iklimi. Haydi hayırlısı.